Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa ala'z-zalimin emma ba'd. Değerli kardeşlerim, Allah nasip ederse bugünden itibaren sizlerle beraber Cahiliye devrinin özellikleri adı üzerine bir seri sohbetler yapmaya niyetlendim. Bu seri sohbetimizi kısa kısa tutmaya gayret edecek, hem Allah'a ve onun Resulüne davet etmiş olacağız, hem de içinde bulunduğumuz cahili ahlaklardan, inançlardan ve davranışlardan kendimizi korumaya gayret edeceğiz. Allah Subhanahu ve Teala bizi bu amelimizde muvaffak kılsın. Bugünkü birinci cahiliye özelliği olarak kardeşlerim şunu zikredeceğim. Bakınız, cahiliye devrinin özelliklerinin en önemlisi ve en tehlikelisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin getirmiş olduklarına karşı kalpte imanın bulunmamasıdır. O halde birinci maddemiz kardeşlerim budur. Yeniden söylüyorum, cahiliye devrinin özelliklerinin en önemlisi ve en tehlikelisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin getirmiş olduklarına karşı kalpte imanın bulunmamasıdır. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, iyi bilelim ki bu özellik tüm çağları kuşatan en önemli, en tehlikeli cahiliye özelliğidir. Her çağın bazı insanları bu cahiliye fikrini kutsamış, yüceltmiş, hevasına göre hareket etmiştir. Kalp Allah'ın Resulü'nün getirdiğini inkar ederse, kabul etmeyip yüz çevirirse, Allah muhafaza kafirlerden olur. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın gönderdiği hak bir nebidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hak, hidayet, adalet, maruf, hayır ve tevhid adına ne varsa hepsini Rabbinden aldığı gibi insanlığa öğretmiş ve onların arasında örnek olup yaşamıştır kardeşlerim. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanlığa tevhidi, imanı, hakkı, adaleti, hayrı, iyiliği, helali, kısaca insana dünya ve ahirette faydalı olacak her şeyi getirmiştir. Bir insan bu gerçeklerden daha güzelini getirecek ne bir yetkiye, ne bir güce, ne de bir bilgiye, birikime sahiptir.
Kardeşlerim, Allah muhafaza insan, ben Resulullah'ın getirdiğiyle ikna olmuyorum, aklım almıyor, yaşam düzenime ters düşüyor, özgürlüğümü kısıtlıyor, aklımı bir dogmaya teslim etmek bana göre değil. Peygamber de olsa hayatıma direkt müdahale edecek kurallar koymasına razı değilim derse, bunları İslam'ın ve sünnetin önüne alırsa, İslam dininde küfre düşer kardeşlerim. Çünkü bu Resulullah Aleyhissalatu Vesselam'dan bir yüz çevirmektir. Onun getirdiklerine, hakka değerli kardeşlerim sırt dönmektir. Allah'ın gönderdiği, seçilmiş, sevinmiş, razı olunmuş, ahlakıyla övünmüş bir insanın getirdiklerinde bu manada şüpheci olmak yahut inkarcı olmak, Allah korusun küfre düşürür kardeşlerim. Bakınız, bu her dinde böyledir. Her dinde insanlar konulan kuralların dışına çıktığı zaman mutlaka dışlanırlar kardeşlerim. Bakınız, şu örneklerden yola çıkarak sözüme bir açıklık getireyim. Biri demokrasinin, komünizmin, sosyalizmin, laikliğin, bunu çoğaltabiliriz. Kısaca çağımızın beşeri dinlerinden birinin koyduğu kurala, düzene, sisteme, hükme muhalefet etse, kafa tutsa, yüz çevirse, benim kafama yatmıyor dese, hayatıma bunlar bu manada yön veremez dese, beni bağlamaz dese, bu beşeri düzenlerin liderlerini de sevmiyorum, beni bağlamaz, benim hayatıma karışamaz dese, onlar böyle diyen bir kimseye kendi dinlerine göre iyi bakıyorlar mı? Yollarından, yani dinlerinden uzaklaştırmıyor mu? O halde kardeşlerim, böyle bir kimseyi dinden çıkarmasını yadırgamamak gerekir. Bugün bazı siyasi partilerin tüzüğüne aykırı söz söyleyip eyleme girişen kişiler parti disiplin kuruluna sevk edilmiyor mu? O halde kim Resulullah'ın getirdiği dine burun kıvırırsa, sünnetini inkar ederse, getirdiği şeriatına çöl kanunu derse, dinden çıkar, cahiliye akidesi taşır kardeşlerim. Eğer kişide cahiliye halkının sahip olduğu özellikler bulunur, Üstüne bir de imanın kalpte bulunmayışı eklenirse Allah Subhanahu ve Teala'nın bildirmiş olduğu hüsran gerçekleşmiş olur. Bakınız Ankebut suresinde 52. ayet-i kerimede Allah şöyle buyuruyor. Batıla inanıp Allah'ı inkar edenler var ya, işte ziyana uğrayacak olanlar onlardır. İşte bu inanç bir cahiliye ürünüdür. O halde değerli kardeşlerim, bir insanın kalbinde Allah'ın Resulü'nün getirmiş olduğu dine karşı şüpheci bir bakış varsa veya bir inkarcı bir bakış varsa, böyle bir kimsenin kalbinde iman yoktur. Böyle bir kimse cahiliye özelliğini taşımaktadır. Bu kalbin tövbe etmesi, Allah'a teslim olması, Allah'ın Resulü'nün getirdiğini tasdik edip doğrulaması, tevhidin ve imanın bir gereğidir. Allah Subhanahu ve Teala sizi ve beni Allah'ın ve Resulünün yolunda giden müminlerden eylesin. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente ve estağfiruka ve etubu ileyk. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.